Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bu videomda sizlere kardeşim ve kuzenim yine bir challenge yapacaklar ama muz yeme challenge olmuş.
Merhaba. Muz yeme challenge.
Bir bütün muz yiyecekler.
Arkadaşlar o üçe böldü. Ben de dörde beşe böldüm ben.
Yani şu kadar.
Bir bütün muz yiyecekler.
Aynen.
Bu kadar <laughs>
Böyle bir bütün muz yiyecekler.
Evet arkadaşlar.
Şimdi geri sayımla beraber başlıyorlar.
Bir dakika dur. Bir dakika.
üç, iki, bir başla. Kuzenim daldı. <laughs> Arkadaşlar.
Mutluyum.
Öyle yapabilirsin.
Bitti.
Ağzında kitap bitmemiş.
Ne?
Ağzında kitap bitmemiş.
Yok. Arkadaşlar sen de.
Arkadaşlar yine böyle kız oldu.
Çok oldu.
Utanç anları.
Arkadaşlar bu sefer cezayı ben belirliyorum. Ceza.
Bence
Sürpriz bir ceza. Ben belirliyorum bu sefer.
ne? Su içme challenge.
Hayır. Bu suyun şu kadarını kafandan aşağı dökeceksin.
Ama bu ceza olmaz ki. Hayır ya, arkadaşlar karar ver.
Ya bence ben bu kabuğu yiyeyim.
Hayır arkadaş, arkadaşlar bir dakika.
Çabuk yesin.
Arkadaşlar ben mandalin kabuğunu yiyeyim.
Bir dakika arkadaşlar, kamerayı düzelt geliyorum. Arkadaşlar kabuk yiyecekmiş öyle dedi.
Evet arkadaşlar. Acı anları.
Ya ben ceza vermek istemiyorum.
Ceza olacak evet.
Temiz değil mi?
O zaman bunu böyle ısırsın bir kere.
Hayır onu yiyecek.
Aynı şey.
Tutacaksın, çiğnemeden de yutabilirsin.
Güzel mi? Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik.
Videomuzu beğenmeyi, like atmayı yani kanalımıza abone olmayı, bizi paylaşmayı unutmayın.
Kanalımıza görüşürüz.
Görüşürüz.